Oha, adam hepsini headshot attı ha. Deminki elemanları. Sizi vuranlar var ya.
Bizi vuranları değil mi abi? Hani?
Aynen, hepsini bitirdiler herhalde. Bir kişi kalmış olabilir. Üçüne var ya, hepsine headshot atıldı. O ne lan? Sadece o değil büyük. Çıkmadı ya. Tam merdivende bir yerde şu an. Benden önce atar mıyım? En köşede.
O adam burada ne yapıyordu ya?
Bilmiyorum. Ya bu da rank kasıyor büyük ihtimal ya. Yani umarım bug'a girmem ya. Hadi bakayım. Bunu niye söyledim ki ben? Oo, kurtuldum. Bir ara daha kurtulmuştum ya. Çok iyi.
Seven hours later.
Ha, gördüm beni. Ağacı cover alacak, o yüzden. İstemiyorum. Kardeşim. Sprey hazır ol.
Great job.
Rakipten birini azalttık ha. Alanda değil ya. Yoksa çok güzel burası var ya. Kardeş sayıyı ben azaltmayayım. Hadi. Hadi yardırın. Kapışın. Kafa atın birbirinize. Oo, no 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 no. Nereden gideceğiz? Lan bu ne? Lan lan. Lan öleceksin öleceksin. Öleceksin, arkanda adam var. Bin bin bin. Bin bin bin.
Ersin abi.
Sesim geliyor mu?
Geliyor abi, ne yapıyorsun abi ya?
O, o, onlar senin arkadaşın mı arkandakiler? Kaç kişisiniz? Kardeşim kaç kişisiniz? Ses geliyor mu? Kaç kişisiniz? Kardeşim kaç kişisiniz? Kardeşim sesim geliyor mu? Ses geliyor mu?
Geliyor abi, geliyor.
Heh, kaç kişisiniz?
Abi ne yapıyorsun, nasılsın abi? Abi üç kişiyiz, üç kişi kaldık.
İyi sen ne? Ha tamam. <laughs>
Öndeler bizimkiler abi. Ben sağdakiler bizden abi, sağdakileri görürsün.
Ha sizden. Oo helal, tamamdır. Beni vurmayın ha.
Ersin abinin yanındayım.
Firavunum ben ha. Beni vurmayın. Çılgına bak. Lan gelme gelme. Kardeşim burada bekle bekle burada.
Ersin abi şu şurada biri var abi. Hile.
Hile mi? Ya onun sesinden ben kasamıyorum. Kardeşim ses kasamıyorum, dur.
Tamam abi. Durdum abi.
Allah.
Arkada abi, arkada. İleriden sıkıyor abi, şuradan.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim. Neyse ben şeye gideyim ya. Eve gideyim ben. Biraz sayı azalsın.
Tamam abi. Sıkıyorlar abi, sen geç burada.
Allah'ım zaten.
A few moments later.
Lan kask almadın mı?
Tamam abi. Almadım abi.
Nasıl almadın? Nereye gitti o zaman?
Burada yanımda.
Aa bende gözükmüyor. Alsana onu.
Abi kafanda ya.
Yo bendeki iki level. Ben üç level bıraktım.
Bak. Yok abi yok.
Oha.
Er- Ersin Ersin.
Bir şey yok.
Efendim?
Abi şu diğer grup da zıplıyor ya.
Ersin herkes zıplıyor dışarıda. Bir dakika bir saniye.
Nasıl yapacağız onu?
Hadi ya.
Her, herkes dışarıda zıplıyor hadi.
Baksana bir gel gel. Gel gel. Gel abi gel. Baksana ileri.
He. <laughs> Ne oluyor lan? He? Oha, uyuh lan bu ne? <laughs> on kişi var burada.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi Ersin abi.
Burada.
Arkadaşlar.
Kıyafetli olan bak.
Vur hepimiz Ersin abi.
Ya, abi silahları bırakın da.
Ersin abi.
Abi silahları
Ersin abi.
Ha ha.
bırakın da. Adamı vurmayın. Adam rank kasıyor. Sıralamaya bir girsin de.
Oo tamam.
Ne olur ne olmaz.
Hadi silahları bırakalım o zaman.
Silahlarını.
Hadi bırakalım gelelim.
Abi
<laughs>
Şş, bir şey diyeceğim. Çek
Lan dur.
Tava yapalım abi.
bombayı hepimiz.
Uçurayım mı? Nasıl yapalım?
abi
Şimdi Ersin abi
Uçur uçur.
abi bir dakika
Ee,
Abi
bir şey.
Deve
Tam on kişi
uçur bizi.
cüce oynayalım. Deve cüce oynayalım mı?
miyiz abi? Tam on kişi miyiz?
bir saniye.
Deve cüce seviyor musunuz?
Ha, hadi geçelim.
Hadi deve cüce, hadi deve cüce.
Oyna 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 oyna.
Hadi tamam gelin. Gelin. Buraya.
Bir
nasıl yapacağız onu?
Bak.
saniye bir
Şu duvarı
Bilmiyorum ama.
şey sor.
şu duvara böyle yan yana. Yan yana diziliyoruz duvara yan yana böyle. Tamam mı? Heh, yan yana.
Böyle geçeyim abi.
Abi bütün Türkler seferber olmuş benim için. <laughs> Adamsınız ha. Eyvallah arkadaşlar.
Abi senin için bu kadar kill saldık
Abi şu silahları
Ben sağ ol abi.
sana ya.
bırakalım da ya.
Abi, abi sallamadı, sallamadı.
Şimdi ben deve cüce diyeceğim arkadaşlar. Tamam mı?
Heh.
Tamam abi.
Bir, birinci olan Royal Pass kazanacak. O ne lan elindeki?
Tamam.
Gel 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 tam buraya gel, tam buraya gel sen de bak.
Tamamdır abi.
Çok uyumlu olacak. Heh, gel. Şimdi herkes devede kalsın, tamam mı? Ee, hani bilemeyene bir tane headshot atacağım.
Tamam abi.
Bayılacak o. Abi altı harbi on.
Tamam abi. Kaskı çıkaralım o zaman dur.
<laughs> Kaskı çıkarın. Olur.
Kaskı çıkaralım.
Olur. Kaskı çıkarabilirsin. Sıkıntı yok. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Deve. Ee, bence bence bu kaskları takın.
Lan, lan.
Takın. Yoksa yerden almaya çalışıyor ya, sizi engeller.
Bayıl.
Alın siz kaskları
Aa,
Ha,
yerden.
yanımdaki üç seviyemi versene.
otomatiği kapatabiliyoruz ya abi.
Heh.
Otomatiği kapatabiliyoruz ya.
Abi kask yok bizde.
O yüzden.
Ha, sıkıntı yok. Tamamdır. Heh. Tamam.
Şans. Şans.
Hadi bakalım. Ee, cüce. Cüce. Deve. Deve.
Bir şey sorsam abi. Bir saniye.
Deve.
Bir saniye.
Deve. Aha.
Hayır.
<laughs> Hadi bakayım.
Hayır.
Evet,
<laughs> Cüce.
Geçmiş olsun.
Ersin abi bizim bir fotoğrafımızı al abi ya.
Bende şu an çok fotoğraf oluşuyor zaten. Sıkıntı yok. Deve.
Videoda bekleriz abi bunu video olarak ha, haberin
Tamam.
Videoya çıksak
olsun.
Tamam tamam olur olur olur, bu video olur.
abi çok iyi olur ya vallahi.
Deve.
At abi YouTube at.
Eyvallah.
Cüce. Aa sen geç kaldın.
Abi sağ.
Ha, yatmadı. Baga girdi baga.
Ha, biraz daha öne gel, biraz daha öne gel.
Ya yatak.
Yatmıyor.
Biraz daha öne gel. Zıpla oradan.
Hala yatmıyor abi.
Heh.
Heh, tamam.
Heh, tamam. Ee, deve. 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 Cüce.
Yer Anadolu çocuğu.
Şaşırtmaya bak, kendisi cüce yapıyor.
<laughs> Cüce. Cüce. Aha.
Allah titriyor.
Deve.
Öldün çık.
Deve.
Two thousand years later.
Cüce.
Abi bunun sonu yok.
Harbi ha. Tamam, yavaş yapanı o zaman vururum.
Abi sen bence bitir bitir.
Yavaş yapanı vururum o zaman. Tamam mı? Deve.
Abi bizi
Aynen aynen.
Tamam.
kaldırsınlar da bitir ya tekrardan.
Cüce. Cüce. Aha.
Aha gitti.
Kardeşim sana yazık oldu ya. Gel yanıma gel. <laughs> Cüce.
Yok abi sıkıntı yok.
Kanka çaktırmadan beni tutsana.
Deve. <laughs> Cüce. <laughs> Cüce.
<laughs>
Kanka tut tut öleceğim. Abi öl kalkalım da bombayla patlat ya.
Tamam tut tut. Tut arkadaşını tut o zaman.
Tut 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 kanka tut tut tut.
Beni de tut beni beni de tut.
Abi rank atıyoruz bize.
Sen sen o zaman.
Sıralamam dokuz binde.
Hadi tamam. Tamam sen o zaman uyan.
Hadi. Vallahi abi. O yüzden dedim.
Tamam. Tamam sen uyan ya, kenara çekil.
Bir şey diyeceğim.
Kanka benim yüzümden Royal Pass'i
Kenara çekil sen. Sen kenara çekil.
A- alan
kaybedenler hakkınızı helal edin.
Heh.
alan alan daralmak üzere patlat bizi ya. Royal Pass senin köpeğin olsun.
Aynen alan kapanacak abi
İyi patlayalım o zaman.
Dur kanka.
istersen.
Gelin arkadaşlar.
Bana zaman.
Gelin.
Yaklaşın yaklaşın lan.
Topla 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 topla.
Yaklaşın.
YouTube'a at abi bunu unutma, YouTube'a at abi.
Tamamdır kardeşim. <laughs> Adamsınız.
Haydi bakalım.
Helalsin abim be.
Sabah bekliyoruz abi.
Eline sağlık abi.
Adamsınız.
Hadi Allah'a
Eyvallah.
Kaç leş, kaç leş abi kaç leş.
emanet. Hadi Allah'a emanet.
Totalde on beş leş de. Buradan on leş aldım.
Çok iyi abi.
<laughs>
<laughs> Kralsın abi, hadi Allah'a
Çok iyi.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
emanet.
Hadi iyi oyunlar.
Adamsınız. Eyvallah.
<laughs>
Sen de abi.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.